Jingle.
Devam et.
Jingle da kalma. Jingle bells. Hoş geldiniz.
Seyhan ses çıktım.
Herkese merhaba. Bugün 31 Aralık 2021 son günündeyiz yılın. Kardeşim geldi, onun en yakın arkadaşı geldi, benim en yakın arkadaşım geldi. 4 kızız bugün ve evde yılbaşı kutlaması yapacağız. Birazdan hazırlıklarımıza başlıyoruz. Bugün menümüzde etli ve tavuklu taco var. Onun dışında kremalı patates var, yeşil salata var, humus var ve <laughs> humus var ve havuç tarator var. Şu an fırında cookie'lerimiz var. Onlar pişiyor. Melis yaptı onları. Takolarım için
Bir bakayım. Bir ayağa kalksana. Bakayım, bir bakma.
Ayakta herhalde görüntü değişiyor.
Takolarım için
Dur bekle, kıpırdama, aynaya bakmadan dur, şunları biraz daha temizleyeceğim.
Takolarım için biberlerimi yaptım. Biberlerimi kestim. Etlerim hazır. Kremalı patatesim için patateslerimi kestim. Şimdi yağlı kağıt koyacağım.
Geliyorum, geçeyim bir daha.
Ve fırına atacağım hızlı bir şekilde pişmesi için.
Önce Pelin'in bak.
Yemeğimiz hazır. Böyle takolarımızı. <laughs> Biraz burrito gibi oldu ama şunlar etli, şunlar tavuklu. Arkadaşlar, herkese güzel yıllar diliyorum.
Öncelikle makyaj.
Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Ama bayağı iyi olmuş.
Ya biriniz müzik <laughs> açabilir mi?
Nerede? Come on, kumanda burada. Come on. Bence bayağı iyi bu arada gerçekten.
Güzel, çok güzel.
3, 2, 1. Herkese günaydın. 1 Ocak 2022 bugün. Herkes şu anda giyinip süsleniyor. Şöyle bir masa hazırladık. Şöyle göstereyim. Küçük sırlar izliyoruz bir yandan. Birazdan hazırlanıp çıkacağız ve 1 Ocak 2022 gününü güzel bir şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz. Bir yandan mutfakta çalışan kızlarımız var böyle.
Evet, Kadıköy'ü geziyoruz şimdi. Moda'ya doğru gidiyoruz. Çok güzel yerler var. Beğendik. <laughs> Bu arada ben normalde İstanbul'u çok fazla gezemedim aslında ilk geldiğim aylardan beri. O yüzden şu takım aşırı motive gezmek için. Kronotrap'a gittik. Kahvemizi içtik. Çok güzel bir yerdi.
Çok güzeldi.
<laughs> İnanılmaz.
Mükemmeldi. Biraz ağır ama güzeldi kahve.
Evet. Biraz ağırdı. Bayağı ünlü zaten İstanbul'da. Çoğu insan kahvesini oradan alıyor. Beğendik mi?
Evet ama Montak bence çok daha çok çok lezzetliydi kahvesi kesinlikle.
Montak diye bir yer varmış. Orası çok daha güzelmiş. Umarım orayı da deneriz bir gün diyorum. Şimdi Asuman'a gidiyoruz. Çikolata kuyruğuna gireceğiz. Ama sanırım orada da eğer tatlıyı yemeyecekseniz, yani sadece çikolata almak istiyorsanız o kadar sıra beklemenize gerek yokmuş. Çünkü şu an bayağı bir sıra var gibi duruyor. Bakalım çikolataların tadı nasıl? Evet, gelmiş bulunuyoruz Asuman'a.
Peki bir şey diyeceğim. Tam olarak hangi çikolata yiyoruz?
İstanbul'dayız.
Merhaba vlog.
28 falan olması lazım. Yeni fiyat güncellemesi oldu. Ondan dolayı ben de tam bilmiyorum. Sade olanlar 18 TL. 5 tanesi 95.
Tamam, bu şeyden alıyor muyuz?
Olur, ben okeyim ona.
Tamam, o zaman 4 tane de bundan alalım.
Pardon.
Şöyle ben şeyi göstereyim. Teşekkür ederiz.
Bu kadar mıydı alacak?
Evet.
28 fıstıklı olanlar olması lazım.
Hı hı.
Antep mi olanlar?
26 TL. Evet. Bir sorayım onu kasadan.
28 lira.
Tamam, ondan da evet şey yaparsak.
Bunları da hediye olarak alabiliyorsunuz bu şekilde.
Şimdi şöyle bir paket aldım Asuman'dan. Birazdan deneyeceğiz. Hediye de aldım. Bu arada Asuman diye bir tatlısı var buranın ve bayağı ünlü. O da hazır çilekler var kabın içinde. Kendi yaptıkları çikolatayı içine böyle sıkıyorlar. O tatlı için geliyorsunuz, adınızı söylüyorsunuz, telefon numaranızı veriyorsunuz. Yaklaşık 1-1,5 saat sonra sizi arıyorlar. Gelip oturabiliyorsunuz ve o tatlıdan yiyebiliyorsunuz.
Veriyorum.
Evet, ben önce beyaz istiyorum.
Tamam, önce beyaz. Beyazları deniyoruz.
İçi bunun şeyli miymiş?
Bir şeyler var herhalde. Tadıyoruz. Yorumlar ne?
Oha. Bir şey diyeceğim, güzel. Bayağı iyi bu arada.
<laughs> Ve bir sonraki durağımız Midyeci Yasin. Merhaba.
Ben midye tava istiyorum.
Burada farklı soslarla yapılan midyeler var. Şu köri soslu iki tane aldım. Bu özel soslu, bu da sossuz. Şimdi bunları yiyeceğim. Köri soslu. Anlatılmaz yaşanır. Çok güzel. Melis Hanım, siz köri sosu seviyor musunuz?
Hiç sevmem.
Bunu yemeniz lazım. Tamam. Eve geldik şimdi. Hazırlandık, giyindik, süslendik. Bir meyhaneye gidiyoruz Caddebostan'da ve cumartesi akşamımızı böyle bitirmeye karar verdik. Yeni nesil meyhaneymiş. Daha önce ben hiç gitmedim. Bakalım göreceğiz. Rezervasyon yaptırdık. Kişi başı şu anda geçen, yani biraz erken yaptırdığımız için kişi başı 250 lira verdik. Eğer düşünen olursa, beğenen olursa videoları izleyip gidebilir. Adı Şahane diye bir yer dediğim gibi. Birazdan çıkacağız.